Benim size bir bilgi öğreneceğim. Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber A Y T coğrafya on ikinci sınıf coğrafya konularından küresel iklim değişimini öğreneceğiz. Küresel iklim değişiminin nedenlerine bakacağız. Küresel ısınmanın ne demek olduğunu öğreneceğiz ve sera etkisinin, sera gazlarının ne olduğuna bakacağız. Bu konunun P D F notu coğrafyanın kodları nokta com sitesinde mevcuttur. Hemen aşağıda açıklamalarda linke tıklıyorsun. P D F notunu karşına alıyorsun. P D F notunu karşına aldın mı? Yunus Hoca hazır mı? Sen hazır mısın? Dünya her şey için hazır mı? Bütün bu bilgileri öğrenmemiz için hazır mı? Her şey hazır hissediyorum. O zaman ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Bugün konumuz küresel iklim değişimi. Bakın bu konuyu bir ders gibi görmenizi istemiyorum sizden. Neden? Çünkü bu direkt bizim hayatımıza etki eden bir konu. Bakın son yıllarda sürekli sıcaklıklar artıyor. En sıcak yılları yaşıyoruz. En sıcak günleri yaşıyoruz. Yağmurlar, kuraklık, sıcaklık, her şey değişmeye başlıyor. Orman yangınları oluyor sürekli, fırtınalar, kasırgalar daha da fazla afet düzeyinde olmaya başlıyor. Bütün her şey küresel iklim değişimiyle beraber bizi etkilemeye başlıyor. Yani küresel iklim değişimi dediğimiz bu konu bizim günlük hayatımızı baştan sona etkiliyor. O yüzden bu konuyu böyle bir dersmiş gibi değil de günlük hayatımızdaymış gibi öğren. Ya bu küresel iklim değişimi neymiş? Ya neden oluşuyor acaba bu? Nasıl bu engellenebilir? Bu bizim büyük bir problemimiz gençler. Bu benim problemim. Bu senin problemin. Bu geleceğe bırakacağımız dünyanın problemi. Hepimizin bir şeyler yapması gerekiyor. O yüzden bu konuyu bir ders gibi değil de günlük hayatımızda bize gerekli olan bir bilgi gibi öğrenmeni istiyorum senden. O zaman gelin sizinle beraber bu küresel iklim değişimi nedir buna bakalım. Küresel iklim değişimine başlamadan önce şunu bir göstereyim, anlatayım size. Doğa sürekli bir değişim halindedir gençler. Şimdi doğadaki değişim doğal süreçlerle olabileceği gibi insanın da etkisiyle de olabilir. Aslında doğadaki değişim kendi içerisinde oluyor zaten. Ama bu biraz daha yavaş gerçekleşiyor. İnsan faktörü işin içerisine girmeye başladığı zaman doğadaki değişim daha da hızlanıyor ve aslında biraz da kötü yöne doğru gidiyor. Dünyadaki doğadaki değişime kitabımız iki tane örnek vermiş. Bu iki örneği bilelim, önemli çıkıyor sınavlarda. Birincisi kaybolan liman Efes. Dünyadaki değişime örnekler. Bakın Efes antik kentine gittiniz mi bilmiyorum ama İzmir'de Selçuk ilçesinde çok devasa harika bir antik kenttir. Benim antik kentler arasında gördüğüm, ki birçok yerde antik kent gördüm, antik kentler arasında gördüğüm en güzel antik kenttir ve aynı zamanda UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'nde koruma altındadır. Yani bizim dünya çapında bilinen, turizmimizi etkileyen ve çok değerli bir eserimizdir, kültürel eserimizdir. O yüzden buna gözümüz gibi bakmamız lazım. Peki buraya bir gün gittiğinizde bu dersi hatırlarsınız. Bakın başta ne dedim? Kaybolan liman Efes dedim. Ama bu Efes'e gittiğinizde, Selçuk ilçesine gittiğinizde göreceksiniz ki ortada liman falan yok, ortada deniz falan görünmüyor.
Nerede bu liman hocam? Efes limanı ne alaka? Efes eskiden bir liman şehriydi ama şu an kara kütlesinin içinde kaldı. Ne oldu da hocam bu kara kütlesinin içerisinde kaldı? Bakın bizim orada Türkiye haritamız gelsin. Madrayunt, Bozaydın, Menteşe, Kaz, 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 Madrayunt, Bozaydın, Menteşe dağlarımız vardı. Arada da Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes nehirlerimiz vardı bizim orada, değil mi? Orada tam Küçük Menderes'in bulunduğu yere denk geliyor bu Efes antik kenti. Ve Küçük Menderes'in getirdiği alüvyallerle oranın önü dolmuş. Limana doğru denizi sürekli orası dolmuş ve Efes antik kenti, Efes limanı giderek kara kütlesinin içerisinde kalmış, liman özelliğini kaybetmiş. Bakın doğadaki değişimi görüyor musunuz? Efes Antik Kenti'nin yerini bilin. Neden? Sadece bu konu için değil, bundan sonraki birçok konu için de önemlidir. Türkiye'nin çok önemli, çok önemli turizm alanlarından da bir tanesidir. Sorulursa sana büyük ihtimalle Efes Antik Kenti'nin nerede olduğu sorulur. İnşallah bir gün gezme imkanı bulursun. Bir gün ben gezip Instagram sayfamı atarım. Oradan da takip edersin. Instagram sayfamı takip etmeyi unutma. Şimdi gelelim devam edelim. İkinci değişime örnek ve çok ciddi bir değişim bu. Çöle dönen Aral Gölü. Özbekistan ve Kazakistan arasında bulunuyor bu göl ve dünyanın dördüncü büyük gölüydü. Gölüydü. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın dördüncü büyük gölü olan bu göl yıllar içerisindeki değişimine bakın. Giderek kurudu, kurudu, kurudu ve şu an en son sularının yüzde doksanını kaybetti. yüzde doksanını kaybedip çölleşti orası. Peki ne oldu hocam? Ne oldu da kurudu bu göl? Neden kurudu bu göl biliyor musunuz? Özbekistan burada özellikle pamuk tarımı, pamuk ve pirinç tarımı, suya ihtiyaç duyan ürünler bunlar. Sulama yaptı bu buraya gelen nehirlerle. Buraya gelen nehirlerin gölü beslemesini engelledi. Göle su akışını durdurdu. E kurak, yarı kurak çöller var orada zaten. E ne olacak buharlaşma derken çöl sularını giderek kaybetti. Ve aynı zamanda beslenemedi de, beslenemeyince de yüzde doksanını kaybetti sularını. Dünyadaki son yıllarda yaşanmış en büyük çevre felaketidir. Aynı zamanda burada tarım ürünlerinde fazla miktarda tarım ilacı kullanılması vesaire derken çevreye çok ciddi anlamda kirlilik de saçıldı. Aral Gölü, Aral Gölü kuruyup gitti elimizde. Ciddi anlamda bir probleme dönüştü. Şu an dünyadaki en büyük çevre sorunlarından bir tanesi. Aral Gölü neden kurudu? Yapılan bilinçsiz tarım uygulamaları yüzünden kurudu. Yapılan bilinçsiz sulamalar yüzünden kurudu. İşte şu ana kadar ne öğrendik? Şu ana kadar Efes Limanı'ndaki değişimi gördük, değil mi? Aral Gölü'ndeki değişimi, insanların buradaki asıl büyük etkisini gördük. Yani dünyada bir değişim söz konusu.
Bu değişim ya insanların etkisiyle gerçekleşiyor ya da doğada da kendi içerisinde de gerçekleşebilir. Şimdi bu değişimleri bir kenara koyalım ve asıl günümüzdeki şu anki önemli olan konumuza, küresel iklim değişimine bakalım. Yani iklimlerdeki değişim nasıl oluyor? Küre nasıl ısınıyor? Küresel iklim değişimindeki bu küresel ısınma ne demek? Küremiz neden ısınıyor bizim? Küremiz neden ısınıyor biliyor musunuz? Sera etkisi dediğimiz bu kavramdan dolayı ısınıyor. Nedir bu sera etkisi hocam? Ben çok duyuyorum sera etkisi, sera emisyonları, sera gazları. Nedir bu? Sera etkisi dediğimiz şey şu. Bir tane seramız var. Gerçekten de böyle yani, öyle düşünün. Sera, seradan geliyor aklımıza. Neden böyle? Seramız var ya, sera nasıl ısınır? Bir üzerinde bir naylon vardır, bir cam vardır. Serayı bu sıcaklığı içeride tutmak için kullanılır. Tamam, güzel. Güneşten gelen ışınlar kısa dalga boyunda gelir. Yani enerji ve ısı olarak gelirler. Bakın sıcaklık farklı bir şeydir, enerji ısı farklı bir şeydir. Yani sıcaklık gelmiyor güneşten, enerji geliyor bize. Bu enerji yani kısa dalga boyu işte bu naylondan, camdan, evimizin camından, bu seradaki naylondan geçebiliyor, atmosferden geçebiliyor. Enerji olarak geçebiliyor. Yere çarpıp kırılıyor, kırılınca sıcaklığa dönüşüyor. Ama o sıcaklık artık o naylondan dışarı çıkamıyor. Artık o evinizin camından dışarı çıkamıyor. Artık o atmosferden kısmi olarak dışarı çıkabiliyor. İşte orada sıcaklığı tutan bir şey var. Burada sıcaklığı tutan ne var? Sera naylonu var diyelim. O sera naylonu ne biliyor musun dünyada? Sera gazları. Karbondioksit, metan gibi gazlar. Özellikle bu iki gaz. Karbondioksit, metan gazı. Bu iki gaza biz sera gazları diyoruz. Sera etkisi yapan gazlar. Bu iki gaz ne yapıyor biliyor musunuz bunun görevi? Aynı seradaki gibi sıcaklığı tutuyorlar. Sıcaklığın içeride durmasını sağlıyorlar. İşte biz bütün bu ısınmaya, bu sisteme sera etkisi diyoruz. Tamam? Buradaki karbondioksit ve metanın görevine sıcaklığı içeride tutmak. Dünyadaki görevi de bu. Dünyada karbondioksit ve metan gazı var. Bu gazlar sıcaklık enerji olarak geliyor. Güne, güneşten enerji geliyor. Güneşten enerji gelip yere çarpıp yerde kırılıyor, sıcaklığa dönüşüyor ve karbondioksit ve metan gazı bu sıcaklığı tutuyor dünyada. Hapsediyor. Dünyanın ısınmasını sağlıyor. Bu kötü bir şey mi? Aslında kötü bir şey değil bu. Dünyanın ısınmasını sağlıyor bu gazlar, yararlı gazlardır aslında. Düşünsenize karbondioksit ve metan olmadığı zaman sıcaklık tutulamayacak. Sıcaklık tutulamayınca sıcaklık kaybolacak ve dünya soğuyacak. Eksi on sekiz dereceler falan olacağı düşünülüyor. E o zaman böyle bir ortamda insan yaşamı daha da zor olurdu değil mi? İşte aslında karbondioksit, metan gazı, yani bu sera gazları yararlı gazlar. Ama bir sıkıntı var işte. Bu serada olduğu gibi az miktarda olması gerekiyor. Eğer siz bu seranın üzerine bir on kat, Sera gazı koyar, koyarsanız ne olur? İçerideki sıcaklık öyle bir hapsolur ki dışarı çıkamaz. Dışarı çıkamayınca içerideki bitkiler de mahvolur. Aynı dünyadaki gibi. İşte dünyada bu sera gazlarını, karbondioksit ve metan gazını arttırmaya başlarsanız siz sürekli artacağı için, sürekli artacağı için sıcaklık daha da hapsolacak içeride, daha da fazla birikecek ve bu birikim sonucunda küremiz, dünyamız giderek ısınmaya başlayacak. Isınacak, ısınacak, ısınacak ve işte size küresel iklim değişimi ortaya çıkacak. Yani küresel ısınma oluşacak. Sera etkisi neymiş? Sera etkisi birisi dediği zaman bize, yani şöyle düşün. Ha, sera etkisi giriyordu, dışarı çıkamıyordu, içeride hapsoluyordu. İçeride hapseden sera gazları karbondioksit, metan gazlarıydı. Tamam. Küresel ısınma bu demek. Küremiz bu yüzden ısınıyor demek ki. Küremizin ısınmasına neden olan gazlar metan gazları, karbondioksit gazları yani sera gazları. Buradaki kavramı kafamıza iyice oturttuğumuzu düşünüyorum. Küresel ısınmayı öğrendik, sera etkisini öğrendik. Peki hocam küre neden ısınıyor? Karbondioksit, metan gazları, sera gazları neden artıyor dünyada? Yani küresel ısınmanın, küresel iklim değişiminin nedenleri neler? Şimdi gelelim buraya. Sorunun bir çıkma ihtimali de buradan işte. Küresel ısınmaya ne neden oluyor? En büyük neden? Yani bize karbondioksit lazım. Karbondioksit nasıl ortaya çıkıyor? Fosil yakıtların tüketimi, fosil yakıtların yanması. Dünyadaki fosil yakıtlar dediğimiz yakıtlar fosil, fos diye yok olup gidiyorlardı. Hani geçmiş zamanlardan kalmış hayvan bitki kalıntılarının içerisiyle beraber kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar oluşuyordu. Bu fosil yakıtların içerisinde karbon var. Karbon. Bu karbonu yaktığınızda karbondioksit olarak havaya karışıyor. O pis dumanlar, kötü şeyler, hani o kötü dumanları düşün karbondioksit denildiği zaman. Bu fosil yakıtlarla gerçekleşiyor işte. Hatta küresel iklim değişiminde fosil yakıtların yanması dünyadaki iklim değişiminin yüzde elli altısında etkili. Yani asıl etken küresel iklim değişiminde, küresel ısınmada fosil yakıtların tüketimi, fosil yakıtların kullanılması. Burada da en büyük etkene sahip olan kömür. yüzde kırk üç ile kömür tek başına en büyük, en tehlikeli karbondioksit kaynağı. Neden kömürü bu kadar çok kullanıyoruz? Bakın sanayi devriminden önce bin sekiz yüzlü yıllardan bin sekiz yüzlü bin sekiz yüzlü bin sekiz yüzlü yıllardan önce dünyada enerji kullanımında çok fazla ciddi bir artış yok. Dünya enerji kullanımı bu. Ama bakın bin sekiz yüzlü yıllardan sonra dünyadaki enerji kullanımı tavan yapmış. E bu enerji kullanımı ne, ne kullanıyoruz enerji olarak? Kömür, petrol, doğalgaz. İşte bu kömür, petrol, doğalgaz enerji kullanımının çok ciddi anlamda artmasıyla beraber bakın bin yedi yüzlü bin sekiz yüzlü yıllardan sonraki havadaki karbondioksit miktarına bakın. Son yıllara bakın nasıl bir artış var. İşte bu havadaki karbondioksit miktarı iki yüz seksen P P M'lerden dört yüz on dört yüz on beş P P M'lere çıkmış. Dünya tarihinin, bakın son yılların değil, bütün dünya tarihinin en yüksek karbondioksit miktarı bu. Havadaki karbondioksit miktarı. Bu havadaki karbondioksit miktarının işte artmasının temel nedeni sanayi devrimi sonrasında artan enerji talebi ve bu enerji talebini karşılamak için fosil yakıtların kullanılması. Bakın sadece bunu sanayi makinelerde kullanılan enerji olarak düşünmeyin. Evimizde kullandığımız elektrik nasıl üretiliyor? Bu elektrik enerjisi nasıl üretiliyor? Çok büyüğü, dünyada çok büyük bir oranı elektrik santrallerinde, termik santrallerde kömür yakılarak. Yine yani kömüre gitmiş oluyor. Buradaki elektrik yine kömürle bağlantılı olmuş oluyor. Buradaki mantığı anladık mı? İşte fosil yakıtlar son yüzyılda dünyadaki küresel ısınmanın asıl bir numaralı etkeniymiş. Fosil yakıtlardaki mantığı kavradık. Şimdi gelelim dünyada başka küresel ısınmaya etkili eden başka şeyler var mı? Evet. Ormansızlaşma dediğimiz kavram. Ormansızlaşma kavramını bilmen lazım. Bunların üzerinde çok duruyorum. Neden? Çünkü bunları mantığını öğrenip kendin yorumlayabilmen gerekiyor. Yani şunu deyip geçmek mantıklı değil. Ormansızlaşma böyledir, hadi geç değil. Ne, nedir? Ne demek bu ormansızlaşma? Senin bunu açıklayabilmen lazım. Küresel ısınmaya nasıl etki ediyor? Bunu anlayabilmen lazım. Ormansızlaşma dediğimiz şey şu. Ormansız bir ortama dönüşüyormuş dünya. Nasıl dönüşüyor? Özellikle dünyada mesela bakın ekvator ve çevresinde çok büyük bir tropikal ormanlar ağı var değil mi? Ama buradaki insanlar burayı tarıma açabiliyorlar. Nasıl açıyorlar? Ormanları kesiyorlar ve burayı tarım arazisine dönüştürüyorlar. Ormanlar yok oldu. Meralarda hayvanların otlatılması için yine mera oluşturmak için yine ormanlar kesiliyor. Hayvanların otlatılması için açık alana dönüşüyor buralar. Ormanlar yok oluyor. Kağıt üretimi için ve birçok böyle ihtiyaçlar için ormanlar kesilip yok ediliyor. En önemlilerinden bir tanesi de dünyada insanların yerleşebilmesi için, yerleşim yeri açmak için ormanlar yok ediliyor. Ormanlar yok edildiğinde ne olur hocam? Yani küresel ısınmayla bağlantısı nasıl bunun? Şimdi ormanlar ne yapıyorlar? Karbondioksit alıyorlar fotosentez sırasında. Karbondioksiti tüketiyorlar. Yani atmosferdeki karbondioksiti yok ediyorlar. Bu güzel bir şey değil mi? Karbondioksit yok oluyor. Böylece atmosferdeki karbondioksit miktarı düşmüş oluyor. Yani ormanların varlığı karbondioksit miktarının düşmesini sağlıyor. Ve ikinci olarak ormanlar bir karbon deposudur. Yani o ağaçların, odunların, ormanların içerisinde kendi bünyesinde de karbon vardır. Doğadaki karbonu kendi bünyesinde tutar, yani kütlesinde tutar. Bu da bir artıdır. Karbonu kendi kütlesinde tutuyor ve toprakta da karbon vardır. Ve şöyle araştırmalarda yapılan araştırmalarda çıkan verilere göre ormanların toprağındaki karbon normal bir topraktaki karbondan iki kat daha fazla. Yani orman toprağı, ormanlarda bulunan toprak, bitkiler, ormanlar o topraktaki karbonun tutulmasını da sağlıyorlar. O yüzden karbonu tutuyor. Hem kendi bünyesinde hem toprakta karbonu tutuyor Ve atmosfere gitmesini engelliyor. Bu da bizim için, bu da bizim için güzel bir şey. Atmosferdeki karbondioksiti azaltmış oluyor. İşte ormansızlaşmayla beraber siz ormanları yok ederseniz bu karbon atmosferde, doğada daha fazla olacak. Demek ki küresel ısınmayla ormansızlaşmanın böyle bir etkisi varmış ki dünyadaki küresel ısınmada yüzde on altı oranında etkiye sahip ormansızlaştırma. Yani büyük bir etkiye sahip. Diğeri de atıklar. Atıklar yani o çöpler dediğimiz bu atıklar ve başka atıklar. Bu atıklar küresel ısınmaya nasıl etkili olabilir ki hocam? Bu atıkları yığdığımız yerlerde metan gazı salınıyor. Bakın karbondioksit ve metan bizim sera gazlarımız değil mi? Karbondioksit çok tehlikeli dedik ya. Metan gazı karbondioksite oranla yirmi kat otuz kat daha fazla tehlikeli. Düşünebiliyor musunuz? yirmi kat otuz kat daha fazla tehlikeli. Bu atıkların bulunduğu bölgelerde metan gazı salınıyor işte. E bu da küresel ısınmanın en büyük etkenlerinden bir tanesini oluşturuyor. Bu metan gazları çok ciddi tehlike. Bu çöpler ya yakılıyor ya bir yerde biriktiriliyor. Yakılırken ayrı bir karbondioksit ve metan salınımı var. Biriktirildiğinde durduğu yerde yine bir metan salınımı var. Yani atıklar da küresel ısınmanın en önemli faktörlerinden bir tanesi. Şu an dünyada Çin çöp alımını durdurmuş durumda. Bu yüzden Endonezya'ya gidiyor bütün çöpler. Dünyanın çöplerin birçoğu Endonezya'ya gidiyor. Endonezya bunları yakıyor gençler. Şu an dünyada Endonezya bu alanda çok ciddi bir kirletici durumda. Atmosferimizi çok ciddi anlamda kirletiyor Endonezya. Ve üzücü ki son zamanlarda aldığımız haberlerde baktığımızda gördüğümüz şey, Avrupa'nın çöplüğü durumuna gelen ülkede Türkiye. Avrupa şu an Türkiye'ye çöplerini satıyor ve Türkiye çöpleri alıyor. Şöyle, Avrupa'nın çöplüğü durumuna gelip kendi doğamızı, kendi havamızı kirletiyoruz. Çok ciddi etkilere neden olacak. Atıklar konusu da böyleydi. Şimdi gelelim çok çok önemli bir diğer faktöre. Tarım uygulamaları. Yaptığımız bazı tarım uygulamaları da iklim değişiminde, küresel ısınmada etki yapıyor. Mesela anız yakılması. Anız yakılması kavramı çok değerli bir kavramdır. Bütün coğrafya konularında çıkar karşımıza. Anız yakılması dediğimiz şey bu. Yani şu, biz buğday ektik, buğdayın kökleri kaldı, onu hasat ettik, kökleri kaldı, sapları kaldı. O kalan sapları, kökleri tutuyorlar, ateşe veriyorlar. Bunun çok ciddi sonuçları oluyor. Bunu yine tarım konusunda öğrenmiştik. Oradan yine on birinci sınıf konusuydu, orada bakabilirsiniz. Küresel ısınmaya etkisi nasıl oluyor bu anız yakmanın? Anız yakma sırasında dışarıya karbondioksit salınımı gerçekleşiyor. Ve bu ciddi bir karbondioksit salınımı. Bakın, anız yakmak küresel ısınmaya etki yaptı mı? Yaptı. Anız yakmak ne demek? Hep bunu böyle öğren. Yani anız deme buna. Anız yakmak, anız yakmak, anız yakmak dediğin zaman şey oluyor. Anız yakmak, ha yakmakla şu otları yakıyorlar, tamam. Böyle diyebiliyorsun. Aklına böyle getirebilirsin, tamam. Diğeri palm yağı üretimi. Bakın, dünyadaki en büyük yağ üretimi Palmiye yağı olarak gerçekleştiriliyor. Bu da palmiye ağaçlarından yapılan bir yağ. Özellikle tropikal bölgelerde yapılıyor bu yağ üretimi. Tropikal bölgelerdeki o büyük balta girmemiş Amazon ormanları tahrip edilip yerine bu palm ağaçları, palmiye ağaçları dikiliyor. Bu da küresel ısınmada önemli bir etken oluşturuyor. Bir diğeri pirinç tarlaları. Pirinç tarlaları biraz böyle bataklık gibidir biliyorsunuz. Pirinç tarlaları böyle hani bataklık tarzındaki havuzcuklarda, bataklık havuzlarında yetiştiriliyor pirinçler. Sulak bir alan, bataklık bir alan ve bataklık alanlarda metan gazı salınımı daha da ciddi boyutlara ulaşıyor. Yani pirinç üretimi de bizim dünyadaki küresel ısınma üzerinde etki ediyor. Bir diğeri de sığırların, büyükbaş hayvanların, koyunların, özellikle sığırların, ineklerin gaz salınımından gerçekleşiyor. Evet, bu biraz gülünç bir konu ama Bill Gates'in yaptığı açıklamayı haberlerde bakarsanız bunların da ciddi anlamda dünyadaki küresel ısınma üzerinde etki ettiğini görebilirsiniz. Demek ki sığırların, hayvanların çıkarttığı gazların salınımı sonucunda küresel ısınma da etkileniyormuş. Yani şıklarda gördüğünde ya ineklerle ne alakası var küresel ısınmanın demeyeceksin. Bu da tamam ve sonuncu etki, sonuncu neden, küresel ısınmaya neden olan sonuncu kısım. Kentsel ısı adaları. Kentsel ısı adaları ne demek hocam? Bakın, kentler çevrelerine göre, açık alandaki çevrelerine göre, uzak çevrelerine göre iki ila beş derece arasında daha fazla sıcaklığa sahipler. Bu ciddi bir rakam. Yani iki beş derece çok ciddi bir rakam sıcaklık açısından. Bu kadar sıcak olması, kentlerin sıcak olması çevresine göre hocam nasıl bir etken oluşturabilir ki yani? Ben bunu anlamadım. Bakın, şimdi kentler sıcak mı? Yaz mevsimindeyiz. Kentler üç derece daha, daha fazla sıcak. Daha fazla soğutma için klima kullanmak zorunda kalıyorsun ve bu koskoca bir kenti düşünün ve yüzlerce, binlerce, on binlerce insanın klima açtığını düşünün. Bu klimalara enerji sağlayabilmek için termik santrallerde de sürekli kömür yakıldığını düşünün. Al sana dolaylı olarak ne yaptın? Küresel ısınmayı tetiklemiş oldun. İşte kentlerdeki bu ısı adaları, kentlerin daha sıcak olması çevresine göre küresel ısınmayı etkileyen etmenlerden bir tanesi. Evet, bugün küresel ısınmanın ne demek olduğunu, sera etkisinin, sera gazlarının ne demek olduğunu, küresel ısınmaya nelerin etki ettiğine baktık. Çok çok değerli, önemli, günlük hayatımızda da bizim işimize yarayacak bilgiler öğrendik. Evet gençler, seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yapmak benim videolarımın öne çıkmasını sağlar. Bu sayede benim verdiğim emeğin de karşılığını almış olurum. Yorum yapmayı unutma. Aynı zamanda Instagram sayfamı da takip edebilirsin. Coğrafyanın kodlarını. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Bir konunun daha sonuna geldik. Ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.